Mutluluğun küçük şeylerde ve şükürde gizli olduğunu unutma. Mutluluğu büyük başarı, servet ya da şöhrette aramak ne kadar da boş bir telaş. Oysa gerçek mutluluk, sabah hiçbir yardıma ihtiyaç duymadan uyanabildiğin o ilk anda gizlidir. Köşedeki fırından aldığın sıcak ekmeğin buharında, kendi ellerinle karıştırdığın sade bir çayın huzurunda saklıdır. Bahçende açan minicik bir çiçeği görebiliyorsan, ağrısız bir sabaha uyanmışsan, bu yalnızca tesadüf değil, Allah'ın sana verdiği sessiz bir nimettir. Aklın yerindeyse, sevdiklerin de yanındaysa, bugünü Rabbine şükrederek karşıla. Zira Kur'an bizi hatırlatır. Eğer şükrederseniz elbette size nimetimi artırırım. İbrahim Suresi. Yedinci yaşın kaç olursa olsun boş ver. Yaşa gitsin ama unutma, her nefesin bir dua, her anın bir şükür sebebidir. Yeni gün sağlıkla, huzurla ve Allah'ın rahmetiyle gelsin.